Takım arkadaşınızla eğlenceli çizimler yapacağınız anlar Root'ta sizleri bekliyor. Yarı finalde görevleri gerçekleştirmek için temin edeceğiniz yarı final paketinin içerisinde ihtiyacınız olan yarışma matı, Bubble robotu ve 6 renk kalem bulunmaktadır. Bu kalemlerle yapacağınız çizimleri ıslak mendille temizleyebilir ve matınızı tekrar kullanabilirsiniz. Yarı final matı, Bubble robotun üzerinde bulunan 5'e 5 matrise uygun ve ölçülüdür. Yazacağınız kodlar robotunuzu doğru konumlandırdığınızda istediğiniz şekli size verecektir. Hazırlık aşamasında mentörünüz ve takım arkadaşınızla bol bol çizim yapmalısınız. Gelin birlikte örnek bir çatı çizimi yapalım. Şeklimizin her kenarını ayrı bir renkle çizeceğiz. Bu nedenle kullanacağımız renkte kalemi robotumuza yerleştirelim. Robotumuzu başlangıç noktasına getirelim ve kodlayalım. Yarı final görevinde sizden farklı renkte kalemlerle verilen çizimi mata çizebileceğiniz en büyük haliyle ve en kısa sürede tamamlamanız istenecektir. Yarışma günü size verilecek olan kodu mat üzerindeki alana yazmanız gerekmektedir. Unutmayın, eğer takım kodu yazmazsanız görev başarısız sayılır. Hadi Bubble'ın çizim yolculuğunu birlikte tamamlayalım.